Şimdi e,
Yapmayın yani ya.
şi, izin var.
Evet.
Gazilerin, şehit yakınlarının, milletin vicdanını sızlatmayın.
Evet İsmail Bey.
Evet. Şimdi bu işin kökü te Ecevit hükümetinin yıkılarak Irak'a girmesi ve birinci Kürt Devleti'nin kurulmasıyla başlayan bir süreç. Ee, iktidarın çok pragmatist olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve Suriye'de kurulacak olan bir Kürt, Kürtçü, bölücü İsrail kontrolündeki bir devletin maskelenmesi için de Türkiye'de sözde bir barıştan söz edildiği iddialarına da katılanlardan biriyim ben de. Yani zaten P K K silahlarını e, Suriye'ye taşımıştı. Türkiye'de eylem vesaire e, yok gibiydi. Ama bu isimle Suriye'deki kurulacak olan Kürt devleti e, maskelenmiş oldu. Bunu çok isteyerek yaptıkları kanaatinde değilim iktidarın. İktidarda kalma uğruna e, bir bir zaman kazanma veya işte dünyaya bir mesaj verme. E, Devlet Bahçeli de bu anlamda işte olumlu bir e, aparat demeyeyim de, yani işte bak Türkiye'de en aşırı uç olarak tarif ediyorlar ya Türk milliyetçilerini, ülkücüleri, bu Türkiye'ye ihanete karşı çıkmak esasında e, herkesin bir vatandaşlık görevi. Yani o, eğer aşırı uçluksa bu bir vatandaşlık görevi zaten. Dolayısıyla bu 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 görevi yerine getirmek yerine bunları böyle hiçbir şey yapmamışlar da devlet bunlara zulmetmiş de artık devlet bunlardan özür dilercesine, devlet bunlardan af dilercesine, sanki o ölen, şehit olan askerimiz, polisimiz bu devleti yönetenleri dinlemeyip de onlarla çatışmaya girmiş gibi bir görüntü vererek çok rezil bir duruma düşürdüler bizi. Ee, yani ben o resmi ben gör, bugün gördüm. Ya tamam, bunları bu çok sevebilir veya bunlardan siyaset, strateji, farklı mesajlar verebilir ama bunlar bizi niye sevmiyor? Niye bizi düşman gibi görüyor? Orada Sırrı Süreyya'yı seven Bahçeli bizi niye sevmez? Bizi, onun yanındakiler bizi niye düşman gibi görür? Sonra bakıyorum, yani Türk milliyetçileri bu kadar parçalanmış, bölünmüş, birbirini sevmeyen hale getirilmiş planlı bir şekilde. Yani bu işin altı ay değil, bana göre yirmi beş otuz senedir temeli atılmış, oluşturulmuş Ee, ve göreceksiniz, bakacaksınız böyle bir şey olmayacak. Ama Suriye'de bir terör devleti kurulmuş olacak. Türkiye'nin önüne önümüzdeki onlar, yirmiler, otuzlar, elliler zaman diliminde mutlaka başımıza bela
Yalnız bir şey
Süremiz
olacak.
bir şey bir şey bir şey ekleyeyim kısaca.
kısıtlı olduğu için.
Evet, ben bitirdim.
Evet.
Bu P K K silah bırakıyor, işte DEM etkinliğini kaybediyor diye bizim Kürt Kürt denen vatandaşlarımız son son derece memnun, kurtuluyoruz diyorlar yani.
Evet.
Hı. Peki.
Zulmü, zulüm
Bu arada
Evet.
görüyordu Kürtler çünkü.
bu arada İsmail Bey az önce de dediniz de e, Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafını seven Bahçeli'ye bizleri niye sevmez diye. Belki Bahçeli her e, sevgisini ya da herkese sevgisini göstermiyordur da olabilir.
Öldükten sonra mı? Ama ya Fırat Çakıroğlu'nun resmini sevmedi yani.
Göstermiyor da <laughs> olabilir. Peki. E, Sayın Bakanımıza ve Ramazan Bey'e geçeceğim ama
Öyle, ben öyle sevgi istemiyorum. Beni Azmi Başkan sağken sevsin.
Evet.
o
Sev, e,
Aman Bahçeli biz
görüntülerle ilgili e, bir
sağken.
aman Bahçeli Bahçeli bizlerin fotoğrafını sevmesin.
saniye.
Yok yok, bizi bizi seven sağken sevsin abi.
Aman sevmesin.